Merhaba, ben Abuzer Yener. Almanya'dan geliyorum. Oğlum Berat Aras için buradayız. 2 aydır benim oğlum burada eğitim görüyor. 2 ayın içinde çok şeyler kat ettik. Ve 2 ayın içinde benim oğlan eskiden konuşma yoktu, göz teması yoktu oğlumda. Herhangi bir şey istediğinde ailesi bizden isteyemiyordu. Genellikle sessizce elimizde tutup da hani şunu verir misin diye şey yapıyordu. El kol hareketiyle hiçbir şey söyleyemiyordu. Kimseyle konuşmuyordu. Diyalog girmiyordu. Tek başına akşama kadar bir odada kalabiliyordu. Ve 2 ayın içinde biz buraya geldik. Allah'a çok şükür benim oğlan için durumu gayet normal. Göz teması kuruyor, bizimle diyaloga giriyor, konuşuyor ve beraber biz oynayabiliyoruz. Beraber bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani oğlan kendi başına ve arkadaşlarıyla bir şeyler paylaşıyor, oyun oynuyor. Genellikle biz babalara sesleniyorum. Hani biz bu türlü durumları kendi çocuklarımıza yakıştırmıyoruz. Benim oğlum böyle bir şey olamaz. Benim oğlum gayet sağlıklıdır, normal. Böyle bir şey kabullenmiyordum. Ama bu yanlış bir şey. Hani zaman geçtikten sonra keşkelerle bunu böyle yapsaydım da bu şekil olur muydu? Bu keşkeleri diyememiz için bence yani bazı şeyleri de kabul etmek lazım. Çocuğumuzun eğitimi üzerinde durmamız şart. Tamam, masraflı oluyor ve şey oluyor ama değiyor. Gerçekten değiyor. 2 aydır, 2 ayın içinde ben oğlumun ne kadar ileri gittiğini görüyorum. Hani oğlumun 3 yaş ileri gittiğini görüyorum. Önceki hareketleri 1,5 ile 2 yaş arasındaydı. Ama şu anda ben oğlumu iyi biliyorum ki oğlum 4 yaşına girmiş. Yani bayağı yol kat ettik 2 ayın içinde. Bundan dolayı hocalarımıza da müdürümüze de teşekkürlerimi iletiyorum. İnşallah bütün arkadaşlarım da buradaki olanlar da hep evlatları sağlığına kavuşur.